Bu aracımızda yanık var. Nerede var? Tavanda var. Şöyle görünüyor mu? Görünüyor. Şuralarda şöyle. Şuraya bir demo çalışması yaptık. Ama kısmi yaptık. Çalışmayı da tam tamamlamadık. Tam tamamladığımız nokta ön kaputta, birazdan göreceksiniz. Piyasada yapıyoruz diyenlerin ve yaptığı yer aslında bu. Şimdi bizim yaptığımız demoyu göstereceğiz ve sonra tamamlayacağız aracı. Bu da demo yapılan yer. Ön kaputun da durumu bu. Diriliş Oto. Citroen C4 tavan komple ve kaput komple güneş yanığı. Bostancı Oto Sanayi Sitesi Diriliş Oto.